Hemen hemen hepimiz kendimize belli hedefler koyup bir rutin oluşturmaya çalışıyoruz. Ama maalesef ya yarı yolda bırakıyoruz ya da kendimizde bunu düzenleyecek, bu rutine devam edecek enerjiyi bulamıyoruz. Peki neden biz böyle bir ihtiyaç hissediyoruz ve neden de devamını getiremiyoruz? Devamını getirmek için neler yapacağız? Bugün bunları konuşacağız. Hoş geldin. Ben Nehir. Beni Apple Podcast'ten, Spotify'dan ve Instagram'dan takip etmeyi unutma. Sonra gel ayrıntıları konuşalım. Neden bir rutine ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü rutin bizi rahatlatıyor. Beynimizi rahatlatıyor, psikolojimizi rahatlatıyor. Kortizol hormonunun azalmasına sebep oluyor. Yani bu kortizol hormonu stres hormonu bildiğiniz gibi. Beynin senin ne yapacağını bildiğin zaman, bir saati olduğu zaman, bir planların olduğu zaman rahat oluyor. Çünkü karar vermek zorunda kalmıyor. Beynin karar vermeye çalışan alanları var ve buralar karar vermeye çalışırken yoruluyorlar ister istemez. Ve sen karar vermek zorunda olmadığında, senin bir planın olduğunda, senin bir yapacakların olduğunda beynin "Aa, tamam okey, kontrol bende" diyor ve hem o kısımlar yorulmamış oluyor. Sen o yorgunluğu, o enerjiyi harcamamış oluyorsun. Onu yaratıcılığına, yeni şeyler yapmaya, başka şeylere ayırmış oluyorsun o zihinsel enerjine. O yüzden de beyin diyor ki kontrol bende, tamam, sıkıntı yok. Sen o rutinlerini yaptığın zaman dopamin salgılanıyor. Dopamin salgılandığı zaman zaten yani mutlu oluyorsun, enerjik oluyorsun. Çünkü başarmış hissediyorsun. Yani dopamin başarmış hissettiğin için salgılanıyor. Ve o yüzden rutinlere uymak, rutin yapmak, bunlar sana iyi hissettiren şeyler. Tabii ki de bir rutinimizin olmasını hepimiz istiyoruz. Ama nasıl yapacağız? Önümde notlar var bu arada. Ara sıra onlardan yardım alacağım. Şimdi bu rutini nasıl oluşturacağız? Öncelikle ufak lokmalardan başlayacaksın. Hemen bir anda bugün ben İstanbul'a kadar yürüyeceğim diyerek hiç yürümemiş bir insan yürüyemez. Yok öyle bir şey. O yüzden küçük küçük adımlarla başlayacaksın. Yani yarın sabahın yedisinde uyanacağım ben. yirmi bir gün, hani bu alışkanlık süresi var ya. yirmi bir gün boyunca ben uyanık kalacağım. Sabahın yedisinde uyanacağım. Böyle bir şey yok. Şimdi sen her zaman on birde uyanıyorsan yedide pat diye uyanman seni çok zorlar. Ve bir gün o motivasyonla evet kalkarsın. İkinci gün kalkarsın ama üçüncü gün o motivasyon kaybolduğunda kalkamazsın. İlk olarak senin bu motivasyonun e, disipline dönüştürmen lazım. Bu motivasyonu biz disipline dönüştüreceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Ufak ufak yapacağız. Sen normalde on birde uyanıyorsan ilk gün on buçukta uyanacaksın. İkinci gün onda uyanacaksın. Sonra dokuz buçukta, dokuzda. Bu şekilde adım adım çektiğin zaman kendini de vücudunu da alıştırmış olacaksın. Senin biyolojik saatin buna alışmış olacak. Ve böylece hem motivasyonunu yayacaksın hem de Daha kolay olacak senin açından diyelim. Evet. Küçük şeylerin de rutin olduğunu unutmayacağız. Küçük şeyler ne gibi, ne gibi şeyler? Şimdi hani dedim ya, başardığında dopamin salgılanıyor. Şimdi senin daha fazla dopamin salgılaman lazım ki daha enerjik olabil, daha mutlu olabil. Bunu nasıl yapacağız? Ufak şeyleri de rutinimize ekleyecek, ekleyeceğiz. Ne gibi mesela? Kahve içmek. Ya diyeceksin ki sen günün bir saatinde ben ne bileyim beşte olsun. Kahvemi içip en sevdiğim şarkımı dinleyeceğim. Bu da bir rutindir. Yani rutin illa zor olmak, illa seni çok zorlamak zorunda değil. Ya illa istemediğin şeyler değil rutin yapmak. Rutin yapmak, rutinine uymak. Böyle ufak tefek şeylerle de olabilir. Ya her sabah kalktığımda saçıma bakım yapacağım. İşte üç tane yağ süreceğim. Bu seni çok yormayacak ama rutin olan bir şey. Ve sen buna uyduğun zaman o zaman beyin ne diyor? Kontrol bende, sıkıntı yok. Ve dopamin salgılayayım, başardı. Bu kız başardı diyor. Mesela. Evet, bir diğer maddemiz birin sıfırdan büyük olduğunu unutmamak. Şimdi hani dedim ya işte dokuz buçukta uyanacaksın, dokuzda uyanacaksın. Sen o günlerde kendini tam olmuş, yani tatmin olmuş hissetmeyeceksin. Çünkü istediğin o değil. Senin hayalindeki rutin o değil. Ama onun her zaman bir başarı için bir adım olduğunu unutma. Bu bir disiplindir. Ufak ufak tamamlarsın. Çünkü bu motivasyon değil. Motivasyon farklı bir şey. Motivasyon kısa sürelidir, anlıktır, geçicidir. Ama sen disiplini adım adım sağladığın zaman asıl hedefine daha kolay ulaşacaksın. O yüzden de yaptığın bu ufak şeyleri görmezden gelme, kendini ödüllendir ve bunların her zaman hiçbir şey yapmamaktan, yani bir gün yedide uyanıp ertesi gün uyanmamaktan daha iyi olduğunu unutma. Belki yedide uyanamayacaksın ilk hafta ama yedide uyanmak için öyle güzel adımlar atacaksın ki hedefine çok daha yaklaşacaksın. Tabii bunları ben sabah uyanmak olarak konuşuyorum ama bu her anlamda, bu spor yapmakta da böyle. Yani sen bir anda bu çok bilinen e, ablalarımız var ya, <laughs> o ablalarla başlarsan spor yapmaya yedi günde işte şu kadar santim incelten. Evet incelirsin ama tükenirsin, bitersin, motivasyonunu kaybedersin. O yüzden ne yapacağız? Ufak ufak her zaman diyeceğiz ki benim şu an yaptığım on dakikalık spor sıfır dakikalıktan daha iyidir. Yani ben o sıfır dakikalıktansa on dakikalık yaparım, daha uzun süreli yaparım diyeceksin. Kendine bunu kabullendireceksin. Bu rutini oluşturmak için başka bir yöntem istersen eğer yazmak, ajanda yazmak. Bence bu gerçekten en etkili yöntem. Çünkü sen o ajandanı süslediğin zaman, üzerine özendiğin zaman, böyle madde madde yapacağın şeyleri yazdığın zaman oralara tik atmak, o yapıldığı işaretleri kadar güzel, sana iyi hissettiren bir şey yok. Yani şimdi hani yapacağım zaman diyorum ya, dopamin salgılanıyor yaptığım zaman başarı hissi.
Evet ama bunu bir de gözle görmek nasıl farklı olur? Yani yazmak, bu o tikleri tek tek görmek sana çok daha iyi hissettirir. Ben ajanda tutuyorum ve ders çalışmamda da yaptıklarımda da yani o kadar fazla etkili ki. Hani sırf bazen buraya tik atabilmek için bile bazı alışkanlıklarımı yapıyorum. Yapmak zorunda hissediyorum. Yapmadığımda kendimi tabii daha gergin hissediyorum. Ama olsun, ajanda tutmak yani bu rutin sağlama konusunda çok etkili. Yani yapacağın şeylerin böyle çok mühim, çok böyle akademik olmasına da gerek yok. Dediğim gibi ufak şeyler de rutindir. Yani ne bileyim işte odamın tozunu alayım sabah. Hani bunu da yazabilirsin. İlla işte şu kadar ders çalışayım, şu kadar kitap okuyayım değil. Ama ajanda kullanmak, bu rutini dediğim gibi oturtmak da çok işine yarayacak. İlla ajanda olmasına da gerek yok. Normal bir defterini alıp deftere de yazabilirsin. Mesela şöyle yap. Sabah yapmak istediğin, kesin uyumak istediğin üç rutinini yaz. Daha sonrasında akşam o üç rutinden en çok hangisini yaparken keyif aldığını seç. Ertesi gün ilk onunla başla. O zaman sen daha motive olacaksın. Daha mutlu bir şekilde hem de dopaminini daha güzel bir şekilde salgılatıp devam edeceksin rutinlerini yapmaya. En sevdiğinden başlarsan daha kolay olur senin için. En sevdiğini görmek, o başarılarını görmek, o tikleri atmak için de dediğim gibi tekrar söylüyorum, mutlaka yaz. Ya bir ajandaya ya bir deftere mutlaka yaz. Gelelim diğer konumuza. Rutinine saygı duy. Evet, uyumaya çalış ama olmadığı zaman da ya hadi her şey bitti, bu rutin de bitti, baştan bir plan yapalım, çöpe atalım her şeyi deme. Bir dur. Bir dur ya, bir sakin ol. Olabilir. İnsanız, hepimiz insanız. Bir günümüz bir günümüzü tutmaz. Ya ben mesela bir şey kafamda bir planladıysam eğer ve o planladığım gibi olmadıysa çok büyük sıkıntı yaşayan bir insanım. Çok büyük bir sıkıntı yaşıyorum. Yani moralim bozuluyor, ağlayasım geliyor, nasıl olur böyle bir şey, ama aslında böyle değil. Çünkü bu bir hayat. Yani hayatta beklenmedik bin tane şey oluyor. Hiç planlamadığın, hiç aklına dahi gelmeyecek şeyler bile yaşayabiliyorsun. O yüzden bunlara biraz da böyle relax karşılamak lazım. Rutin oluştururken de bunu böyle yapmak lazım. O yüzden kendine esnek zamanlar oluştur. Mesela sabah erken uyanacaksın ama haftanın iki günü uyanmama ihtimalin olsun. O yüzden bir gün uyanamadığın zaman bir rutinin tamamen bitmesin. Rutinin, rutininin içinde yapamamak da olsun. Rutinin içinde o rutine tamamen uyamamak da olsun. Bu da bir rutin olsun. Anladın mı? O zaman sen yapamadığın zaman, eksik kaldığın zaman bir anda hemen her şey bitti, gitti demeyeceksin. Kendine çok daha güzel bir seçenek sunmuş olacaksın, öyle söyleyeyim. Ya da o gün atıyorum bir saat kitap okumak vardı senin hedefinde. O bir saati telafi et ama telafin hani yeniden bir saat yapamayacaksın, o gün artık bitmek üzere. on dakika olsun, iki sayfa olsun, kendine telafiler sun. Yani illa bir şeyi tamamıyla orada yazdığı gibi yapamadığın zaman yapamadın değil, bitti değil. O, o, o rutin çöpe gitmedi. Sen insansın ve senin eksikliklerin, senin hataların olabilir. Tamamen uyamayabilirsin. O gün hiç canın istememiş olabilir ama tamamen vazgeçmek yerine ufak tefek tamamlayarak, yani bir saat değil ama on dakikada yapmış olman senin yapmış olduğun anlamına gelir, başlamış olduğun anlamına gelir. Önemli olan da başlamaktır zaten. O yüzden kendini bakış açını bu şekilde değiştirirsen daha rahat edersin. Hem de yapamadığında eyvah bitti gitti demezsin. Ve son olarak şunları söylemek istiyorum. Disiplin seni zorladığı ölçüde bir dur demen gerekir. Çünkü bunlar senin hayatını kolaylaştırması gereken şeyler. Eğer seni hayattan uzaklaştırıyorsa, sen hayata atılmakta, yetişmekte zorlanıyorsan rutinlerini gözden geçirmen gerekir. Ama onun harici disiplin mükemmel bir güçtür. Çünkü attığın küçük adımlar seni olmak istediğin insana dönüştürür. Olmak istediğin insana dönüşmek evet zor. Gerçekten çok zor. Ama kolay olsaydı zaten o insan olmak istemezdin eminim. O yüzden umarım bu podcast senin için faydalı olmuştur. Umarım dinlemekten keyif almışsındır. Bugün yeni bir rutin seç, yeni üç rutin seç hatta dediğim gibi. Onları yaz ve haftaya kadar bunları uygulamaya başla. Bakalım neler değişecek hayatında. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Hoşça kal.